Aşağıdadır herhalde bizimkiler.
Anlayışımızda bizim raconumuzda en ters şey. E tamam bu gitti şimdi hoş geldin.
Tamam abi.
E bu gitti şimdi ne yaptı? O zaman bir şekilde o kız mevzusu mudur nedir artık anlamadım amına koyayım. Gitti işbirliği yaptı. E ucu bize de dokundu.
Megim kademe bir üçüncü ayını demiş.
Efe de göte geldi bir nevi.
Megim hoş geldin Tosunum.
E tamam bunlar oldu. Hadi acemilidir. Bilmem nedir ama biz bu piyasada bu ortamda millete ne diyeceğiz oğlum? Köstebeklik yapmış adamı korumaya aldık mı diyeceğiz? Köstebeklik yapmış adam yanımızda tutuyor mu diyeceğiz? Bir yanım kan alıyor, bir yanımda olması gereken buydu diyor.
Şabı yüz kalsa geldi. Yak be oğlum.
Böyle de boktan bir durum. Ha sizin başınıza gelse yeminle pılımı pırtımı toplarım alırım hepinizi ensenizden tutarım giderim kaçarım amına koyayım ama bu yeni toy gençlerin başına bunlar gelince insan ne yapacağını kestiremiyor işte.
Biraz hızlılar be abi. Çok hızlı yaşamaya çalışıyorlar.
İyi çocuktu, iyi çocuktu. Yani en azından aklımızda öyle kalsın.
Valla benim aklımda ne bileyim ben de Yavuz'u böyle ne bok yediyse yedi tamam da duraktaki haliyle hatırlamak istiyorum.
Ya böyle şen şakrak zıpır zıpır böyle. Ne bileyim.
Oğlum daha yeni konuştuk ya. Yeni toplantı yaptık çocukla. Anlattık bu yol dedik. Zor yoldur. Öldürür, mutlu eder, ağlatır. Konuşmayı yaptık. Kendi gitti amına koyayım.
Ama abi çektim de kulağını be. Oğlum dedim bak çok zıplıyorsun sağa sola. Yapma bu kadar. Biraz ağırdan takıl. Ağırdan yap yapacaklarını dedim. Uyardım da yani.
Neyse dur bakalım bir arslanı marslanı diğerlerini bulalım, bir Miko'yu bulalım da bir tam bir dinleyelim.
Ya benim bir yandan benim bir yandan da şeyim o şimdi bu Arslanlar Yavuz'da falan yakındı da bu çocuk da telefonları açmıyor. Bu da tüymüş olmasın.
Oğlum bak bunlar bu işe bu yakınlığa girdikten sonra geri dönüşü yok. Bu adamlar çok şey biliyor. Ama ben hiçbir zaman çok şey biliyorlar diye bir gram tereddüt bile etmedim. Ama şimdi gitti Yavuz ne yaptı bir şekilde öyle ya da böyle bir köstebeklik yaptı. E, ucu bize dokunur muydu onu bilemem. Onu artık bu saatten sonra da bilemeyeceğiz. Ama arslanlarla ya da diğerleriyle ne konuştu onu bilmiyorum.
No.
Onların bu konuya bakış açısı ne? Onlar ne kadar detaylı biliyor bu konuları, sebepleri ne kadar biliyor bilmiyorum. Belki bizden daha çok şey biliyorlardır.
İşte aynen. Ben de ondan konuşmak istiyorum.
Oturup onlarla bir dağ başında bir konuşmamız lazım.
Binbaşı Efeman Savaş'a kadem bir abonelik edilmiş binbaşım kesene bereket.
Yani Kerem'i Kerem'i bizimkiler galiba daha bir çok tanıyor.
Çok sağ ol canım benim.
Ben çok tanımıyorum Kerem'i. Benim için Yavuz da Arslan'dı. İşte Arslan da Yavuz da Kerem de yanımıza alabileceğimiz adamlardı. Şimdi Arslan'a bir soralım.
E Kerem biraz böyle hani efendi biraz daha hani onlara göre. Efendi böyle bu işlerden uzak çocuk ama Arslan'a bir sormak lazım.
Oğlum Ar- Ar- Arslan'ı görmediniz mi herif? Gözünü kırpmadı ya. Ben o, ben sopayla öyle kafa açmadım bugüne kadar.
Ben bıçakla açıyorum.
E, Can havli diyelim abi ona hadi. Bir seferlik.
Hayır bak mesela Arslan tamam, Arslan bizden. Kafa yapısı belli de. Mesela Kerem'e üzülüyorum ben. Kerem'in bacakları dizleri titriyor herif bizim yanımızdayken. Bir minnet duygusu sarmış. Çocuk garibim çekingen de titreye titreye konuşuyor zaten.
Gece bin oluyoruz. Geceye kalmadan olmadık mı peki Sado?
E oğlum bazen diyorum yani bu adamların da başı yanmasın. Ne bileyim.
Şimdi onu diyecektim ya, biz mi sürüklüyoruz abi bunları acaba bu olaylara?
E oğlum bunlar büyük sorumluluklar.
Biraz fazla mı dahil ettik acaba?
Yani ya dahil etmek, e dahil etmediğin zaman da ayrı üzülüyorum. Bakıyorsun adam oradan arkasını iş çeviriyor muyuz, çeviriyor muyuz, ne yapıyoruz bilmeden izliyor bizi. Temiz temiz çocuklar bunlar.
Bazen şunu düşünüyorum abi. Acaba biz böyle dahil etmeseydik bu çocuklar böyle güle eğlene gene dolanacak mıydı bu şehirde? Suçlu biz miyiz acaba?
Yani baktığında
Oğlum biz hiç kimseye durduk yere bir kötülük yapmıyoruz ki. Yani bu olaylar neden yaşandı bir düşün. Yaşadığımız bütün olayları bir düşünsene ya. Biz mi bulaştık birine? Biz mi bir şey yaptık? Biz mi birinin durduk yere canını yaktık? E çocuk burada görüyor. Biz ailemizin içinden adam yengesinin bıçaklandığını duyuyor.
<laughs> Limit doldu kral.
E sebep ne? Yok.
Yok Sado ödemedim zaten ona.
E bilmem ne oluyor? Birini sıkıştırıyorlar. E taksi zamanlarını hatırla. İşlerin yoğun olduğu zaman. Habire bunlara sataşıyorlar.
Evet evet.
Habire bunlara sataşıyorlar. Yani bu adamlar görüyor bizim kalbimizi, aklımızı. Biz durduk yere serserilik mi yapıyoruz? Yapmıyoruz. İşimizi gücümüzü kurmaya çalışıyoruz. Ama bizim hayatımız böyle, yapacak bir şey yok.
Öyle
bir de
Bunu
abi her şey.
Yavuz'un durumu
gören adam, bu, bunu gören adam ya rahatsız olur. Ufaktan gelir der ki delikanlı gibi, abi bana bunlar fazla, Allah'a emanet.
Binbaşı Taha Karakurt'a kademe bir abonelik yedi. Binbaşı bizim Discord ekibine abonelik gönderiyor valla.
Sırrım bizimle sırdır, mezara gider der. Eyvallah çekeriz zaten. Biz öyle kötü adamlar değiliz ki. Ama sen gidip niye polisle işbirliği yapıyorsun?
Her şey olacağına varıyor abi be bir yerde. Yani olacağı varmış deyip geçelim, ne diyelim.
ya öyle düşününce de işte aslında belki de o kadar bok yedik şey yaptık ama cidden bizim hiç alakamız olmayan bir konuydu Yavuz'un konusu. Hiç bizlik bir şey değildi.
Ha bir de o tarafı da var bunun. Yani adam bir şeyin içine düşüyor. Kendince haklı sebepleri olabilir. Onu ben tartışamam. Ama ondan dinlemek isterdim. E kendince haklı bir sebebin varsa da bu sonucu değiştirmiyor işte. Çocuk ortamı bilmiyor ki. Sen polisle işbirliği yaptığın an senin kalemini kırarlar arkadaş.
Gidersin abi, piyasada yaşatmazlar.
Biz bugüne kadar kimi gambazlamışız? Ne zaman polisi ötmüşüz? Ne zaman polisle işbirliği yapmışız? Düşmanımıza bile yapmadık böyle bir şey. Bizi böyle bilirler, tanırlar. E şimdi bu çocuğu ben oradan ipin ucundan alsam, alsak diğerleri dostlarımız ne der bize?
sekiz yüz seksen.
Bir anlatın bakayım ne der?
Açıklama yapamazsın ki abi.
Köstebekle işbirliği yapıyorlar.
Onun, onun hiç açıklaması yok.
Yani açıklama yaptırmazlar adamı.
Çocuk nasıl korktuysa, nasıl gerildiyse asmış kendini ya.
Bizden mi çekindi?
Bir de abi bir şey diyeceğim. Bunun bunun bir de cenaze işlemi falan olacak tabii. Yani
O kadar da değil ya.
orada bir Arslanlarla konuşmak lazım da.
Oğlum o zaman çekeceğiz bunları. Oturacağız. Adam gibi soracağız. Bir fikirlerini alacağız. Korkutmayacağız da efendi gibi konuşacağız. Bakacağız eğer kafalar bir nanemolla başka yerlere kaymış. Belli olmaz oğlum. Şimdi Yavuz'un ölümünü bizden bilirler amına koyayım. İçten içe bizi suçlarlar. Ne bileyim, bilmiyorum ki aralarında ne geçmiş.
Yani hep beraber çalıştılar aslında.
Ya bu da
Çok da bir...
Ya da çok net bir şey yapacağız. Diyeceğiz ki kardeşim yol bu. Biz bu konuşmayı Yavuz'la yapmıştık. Diğerleriyle henüz yapmamıştık. Yavuz'la konuştuk bunu. Dedik ki bak sen ailenin bir parçası olmak istiyor musun? O yola girmek istiyor musun? Olur dedi. E ne yaşadık gördün. Aynı şeyi bunlara da soralım. Bu yol böyle ama bizim racon, bizim plan, bizim bakış açımız ya da yaşadığımız şeyler, bunun kitabı neyse anlatalım. Uyuyorsa kalın ve sonuçlarına katlanın. Uymuyorsa da efendi gibi gidin. Bizim de canımız yanmasın, sizin de canınız yanmasın. Tamam, bildikleri çok şey var ama bu saatten sonra da herhalde bizim bir tarafımızı görüp de değildir yani.
hayatlarından önemli değil ya.
E biz de zaten şey adamlar değiliz, bir şeyler biliyor diye dur kazığı sağlama bağlı diyeceğim de amına koyayım. Adam iki günde polisle çalıştı ya. Of of.
Abi hepimiz buralara gelirken herkes bir şeyler kaybetti kendine göre. Kimse kendinden bir şey vermeden, bedel ödemeden bu noktaya gelmedi. Kimi zaman dostlarımızı kaybettik. Kimi zaman yakınlarımızı, ailemizi, malımızı, mülkümüzü, birçok şeyi kaybettik de buralara gelindi. Yani çok şükür ben maneviyen yani sizin kadar büyük bir kayıp yaşamadım. Sizin yerinizde olmak istemezdim o konuda. Ama buraya dahil olurken kaybedecek bir şeyim yok dersen kaybedecek tek şeyin maalesef canın oluyor.
E oğlum doğayı hatırlasanıza lan. Bir hatırlayın doğayı.
Rahmetli.
Tertemiz çocuk. Ne eline silah almış, ne beline bıçak almış, ne birinin peşinden koşturmuş. Tertemiz bir adam.
Aa, Arslan arıyor.
Arslan mı arıyor? Aç bakayım bir.
Alo. Neredesin lan sen? Sabahtan beri arıyorum seni. Biliyorum biliyorum da ondan arıyorum zaten. Delibal'dayız biz, gel. Arkadan gir ha.
Bunun da sesi göt gibi ya. Belli bu da bitmiş.
Aa, y- yığılmış mı lan?
Bitmiş lan herif.
Bakalım Yavuz ne düşünüyormuş bu çocuklar bilir. Bunlar yakındı. İlla ki konuşmuştur, derdini anlatmıştır. Ama bu kadar büyük işlere girmeden önce yanındaki aynı seviye adama, yani seviyeden kastım anladınız, küçümsemek için değil.
Tamam.
Yani zaten bu işleri çok bilmeyen adama neyi konuşacaksın ki? Gel bize konuş.
Öyle abi yani.
Arkadaşlar bilmiyorum Tukan abi yayın açacak mı?
Bize gelip anlatması lazımdı.
Açacak olursa açar zaten. Duyursun yapar yayını açar.
Bir de ne dediniz? Bunu polisler almış, çökmüş üstüne. Kim bilir ne baskı yaptılar. Neyle tehdit ettiler.
Tabii canım içeride ne demişlerdir abi.
Bunları bilmiyoruz. Bunları bilmek lazım. Bizi sabaha kadar alsınlar. Ulan biz terör, hatırlıyorsun Altan. Bu amına kodumun Rusları dadandığı zaman sizin de canınız yanmasın diye ben bir yardırdım Allah ne verdiyse. Yanımda çaçalar vardı falan. E o zaman sorguya aldıklarında belamızı siktiler lan. Ne ömür kaldı ne bir şey ama biz tecrübeliyiz, biliyoruz. Gerekirse ömür boyu yatarız dedik. Ben suçumu beş dakikada itiraf ettim dedim. Ha ben yaptım, sizin yapamadığınızı biz yaptık amına koyayım dedim. Ağzımıza sıçtılar orada. Ama ne oldu? Saygınlık kazandık. Ama ne oldu? Bir şekilde çıktık. E bu çocuk şimdi bunu nasıl yapsın? Bu çocuk ne kadar tanıyor bizi? Belki de dedi, sorguladı orada, ya ben bu kadar ne bileyim bu kadar pisliğin içine girdim de e sonum ne olacak belli değil. Korkuttular belki çocuğu. Hiçbir şey bilmiyorum. Aklıma gelen bunlar. İşin içinde polis varsa, hele ki karşısında bir tane çömez varsa amına koyuyorlar. Alttan üstten girmişlerdir buna. Amına koyacağım o ki o sorgusuna kimler girmiş öğrenebilir miyiz biz?
Öğrenirim ben onu. Miko'yla hallederiz o iş bizde.
Miko da şey yapar. Onu bak onu şeye çok sormayın bence.
Bir de biz sorguya çekelim bakalım kimler girmiş.
Onu Vesfis'e çok bulandırmamak lazım Altan bu arada. Miko halletsin dediğin gibi.
Bana Westfield'da bir şeyler dedi. Efecan dedi bir konuşun dedi. Size bir şeyler anlatması lazım dedi ama anlamadım.
Binbaşı bu S abonelik atmış lan oğlum. <laughs> Siz var ya.
Efecan'a da yazdım işte uyanınca çabuk yanımıza gel diye.
Discord'dan konuşuyorsunuz değil mi? Kesene bereket Emre'cim. O puşta bu uyansın bakalım da.
Vallahi çaktırmıyorum ama içim kan alıyor ya.
Ben vicdan azabı biraz.
Allah'tan.
Yani
Oğlum vicdan azabı çekeceğim bir şey yok. Vicdan azabı ne çekiyorsun?
ya en azından bir duysaydık abi, dinleseydik. Şimdi çocuğun ne- yani
Ad, iyi de oğlum adamı biz sürüklemedik ki bunları yap diye. Hani sen gidip şimdi oğlum Saru abin yatmasın ya da ben yatmayayım ya da Şahap abin yatmasın deyip adamı öne koysan, adam orada çekinse, korksa anlarım.
öyle.
Konunun bizde bilgisi yok ki. Kendi başına bir kararlar almış gitmiş orada işte korkmuş neyse artık. E sussaydın lan, ne bileyim bilmiyorum ki olaylar işte. Bir gelsin anlatsınlar ne anlatmış bu çocuk.
Adam görmemiş ki abi dediğin gibi işte. Kim bilir ne demişlerdir içeride yani.
Gene başladık. Gene bir olaylar, bir şeyler, bir şeyler.
Kafam karışıyor. Bir taraftan bakıyorum, üzülüyorum. Bir taraftan bakıyorum, üzülmüyorum.
Murat sen?
Ama temiz çocuktu.
Ben farklı bir şey söyleyeyim bari. Bu bizim otopark var ya abi, arka taraf.
Hı hı.
Onun orada çöp konteynerları var. Orayı söyledim mimara. Bakacak, kırabilirse üst otoparkla bizim otoparkı birleştirmeyi düşünüyorum. Uygun bir şey ayarlayalım dedim onda.
Olur, yer açılır.
Ya rahatlatır Altan bizim arkayı, biliyor musun?
De devletten izin alabilecek miyiz onun için?
Onu ben bir görüşeceğim. O tarafı hallederim ben.
Anda bir evet. Onu bir görüşelim de.
Ödeme atarız oraya da olmadı. Buna ben bu arada bir onluk attım abi. Amcık amcık dolanmasın. Elinde bir şeyler.
Ha, sen o şey para mı al, yolladın ona?
Ha, bir on attım, takılsın genç çocuk. İşimizi daha hızlı yapar.
Ya iyi yapmışsın.
Bu da gitmiş Beço'yla konuşmuş.
Ya diyor abi Beço kim, görüşemiyorum ben diyor, bu çocuğa nasıl ulaşacağım dedim.
Kim?
Al dedim numaramı, ara beni.
Mimar.
Ha. Bu Beço'yla Efe'yi de bir dize getirmek lazım artık.
Ya ben ondan korkuyorum abi. Yarın öbür gün bak bu çocuklar haberimiz olmadan bir şey yapar, bir şey olur. Yavuz gibi haberini alırız. Ben kafayı yerim ondan sonra. Yani mahvoluruz bak.
Bak ben sana ya oğlum bilmiyorum artık hani beni mi dinlemiyorlar diyeceğim.
Konuşmak lazım Altan.
İş, yani yeri geldiğinde dinliyorlar, yeri geldiğinde istemiyorlar mı? Ben o gün abi yirmi kere uyardım Beço'yu o şey muhabbetinde.
dokuz yüz on dokuz mu? Lan geldik mi dokuz yüze?
Barajın orada. Bak dedim, sen dedim tanımadığın adamla yüz yüze konuşuyorsun.
Abi müsaade var mı?
Gel gel.
Gelin gel.
Gel gel.
Abi selamünaleyküm.
O olay da patladı.
Aleykümselam.
Bir de ona geleceğiz sonra.
Aleykümselam. Başın sağ olsun.
Teşekkürler abi hepimiz.
Pardon abi.
Gel Arslan gel. Nasıl?
Kerem bilmiyordu olayı.
Nasıl bilmiyorsun?
Bayağı bilmiyordu abi. <laughs> Şimdi öğrenecek.
Ney? Ne oldu?
Yavuz ölmüş.
Yok abi biz onu bıraktık şeye, kasabaya.
Abi o kadar direkt şey yap. Neyse.
Öyle şey olur mu? O seninle konuşacaktı bir kere, anladın mı? Ben dedim Sarı abi affeder dedim onu. Şey olmaz yani öyle ölmez ki o. Biz ölmeyecek yere bıraktık onu ya.
Oğlum çocuk asmış lan, kendini asmış burada.
Ya abi nasıl? Yok be abi yapmaz Yavuz ya. Yavuz'dan bahsediyoruz ya. Öyle şey olur mu ya? Yavuz yapmaz ki öyle. O seninle konuşacaktı, söz verdi bana. Abi siz ciddisiniz ya. Olur mu öyle şey ya?
Ciddiyiz oğlum işte.
Yapar mı Yavuz ya?
Tamam oğlum sakin ol, tamam. Derin bir nefes al.
O söz verdi ama konuşacaktı seninle.
E oğlum konuşmamış işte. Gidip herkese konuşmuş, bir benle konuşmamış zaten.
Ben dedim ki yok. Yavuz dedim. Saran abi dedim halleder dedim.
Olur mu öyle ya? Yapar mı ya? Abi.
Allah Allah dök. Dök zehrini Allah.
Abi. Ailecek biz yapmaz ki o. Söz verdi ailesine.
Oğlum ailesine bir şey yapmamış. Yap, ne yaptıysa kendine yapmış. Biz de onu şimdi kara kara düşünüyoruz.
O şeydi, anlattı orada Mükremin abi, dedi ki ben dedi ailem için yaptım dedi. Yanlışlıkla ben dedim Sarı abi anlar seni, dinle onu.
Ne dedi? Ne bizim için ne yapmış?
Tamam dedi. Bu departman bunu sorgulamış, bir şeyler söylemiş. Efe'yi yakmamak için Çaçarov abileri yakmış. İstemeden yapmış.
Vallahi ne diyeyim oğlum. Şimdi yorum
Abi.
Nerede o?
yapacağım da. Kanın akıyor, yaran taze. Şimdi siktir et, sonra konuşurum. Arslan.
Buyur abi.
Siz birlikte miydiniz? Konuştunuz mu? Kerem sen şöyle geç otur köşeye.
Birlik.
Şahap bir yardım et de.
Gel oğlum gel.
Biz en son Kerem, ben, Mükremin abi, yenge, A J abi gittik dağda birazcık konuştuk. Yavuz yaşananları anlattı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Devam edeyim mi?
Evet devam et artık, olay zaten Arap saçına dönmüş.
Yavuz Yavuz yaşananları anlattı. Mükremin abi bazılarını kabul etti, çoğunu etmedi.
Bak şunu edecek bir şeyler getir sana.
Sonra biz Yavuz'u kalacağı bir yere gö- yani birazcık daha gizli kalabileceği seninle konuşana kadar bir yere götürdük. Oraya bıraktık. Sonra Yavuz bu sabah beni aradı. Beni buradan alman lazım, bir yere gitmem lazım, acil dedi. Ben de gittim, sabah aldım. Dedektif Kadir'le konuşacağım. Weymouth bölgesinde bir yere bırakman lazım beni dedi. Hatta G P S'i de o işaretledi. Buralarda yakın bir yere bıraktım. Bıraktıktan sonra başka bir konum attı kasaba tarafından. Buraya gidip bakman lazım güvenli mi diye, buraya geçebilirim dedi. Ben de konum attığı yere gidiyordum. Sonra dedim ki buraya niye gidiyorum? Yani neye bakacağım? Kalman için mi, başka bir şey için mi gibisine sordum. Kendime zaman kazanmak içindi. Ben sana bir not bıraktım zaten. Onu okursun. Güle güle kardeşim dedi. Hatta tam olarak okuyayım.
Aga be.
Kendime zaman kazandırmak için beni affet dedi. Sonra da buranın konumunu attı.
Çeto bir yaktı buna aga be.
Ben az çok ne olduğunu tahmin ederek geri döndüm hızlıca. Geri döndüğümde de Yavuz kendini ikinci kattan sarktığı bir iple asmıştı.
Bir tane de not bırakmış.
Okudun mu notu?
Okumadım. Yani açtım. İlk cümlesi lütfen tüm ailenin olduğu bir yerde tek seferde okunsundu. O yüzden hepiniz gelmeden okumak istemedim.
Ver o kağıdı bana da bir araya geldiğimizde bir okuyalım bakalım. Biz bizeyken.
Oğlum Müko abiniz sizi başına koymadı mı Yavuz'un? Niye çıkartıyorsunuz ki oradan?
Yani başına koymadı aslında. Yani biz saklanacağı bir yere bıraktık. Saruhan abiyle konuşana kadar. Dedektifin de haberi vardı. O yüzden zaten çok dolaşmadık orada.
İyi de sana demedim Muko, götürün bunu bırakın sonra peşinden de takip edin dedi.
Abla ettik. Bugün de buraya dedektifle konuşmaya geldi. Yani dedektifle konuşmaya geldiği senaryoda da ben çok takip etmek istemedim açıkçası.
Ben zaten o yüzden hani Miko'ya da demiştim. Kapatalım bunu bir yere hani. İşte Arslan'la Kerem'i koydum dedi. Ben sanıyorum ki siz onu oradan çıkarmayacaksınız.
Yok işte takip edin dedi. Bırakın izleyin dedi.
Tamam oğlum işte koymuş kafasına herif bir şekilde hal yapmış yapacağını.
Yani bu arada yapçı yani bizi ça- beni hiç çağırmadan da yapabilirdi. Ama buraya buraya gelip burada yapmış.
Be çocuk be. Ah be çocuk be.
Size her şeyi anlattım mı çocuk? Mektup dışında.
Evet. Yani Mükremin abiye de anlattı. Yenge Ece de oradaydı. Biz aşağı yukarı hakimiz konuya.
Tamam o zaman şimdi herkes bir yasını tutsun, bir kafasını toparlasın da. Hep beraber olduğumuz zaman Altan okuyalım bunu. Bir düzgün bir yerde.
Olur abi.
Ondan sonra da bir şekilde ulaşalım cenaze işleri mi ne yapılacaksa. Onunla ilgileniriz.
Yani ben şehre mümkün mertebe yayılmamasını istedim hastaneden.
Benim...
Tabii öğrenen öğreniyor da.
Aleykümselam. Hoş geldin Renox.
Sizin gibi.
Of. İyi tamam hadi siz kalın da ben bir hava alacağım.
Eyvallah abi. Altan abi. O nasıl gelmiş buraya ya?
Cemil'e bak sen. Cemil'im neler yapıyor ya?
<chuckles>
Cemil'im on kişiye kademe bir abonelik hediye etmiş ya. Tosunum kesene bereket. Lan modlar gibi modlara bak be. dokuz yüz mü be? dokuz yüz H O mu be? Bah be. Modlar ne yazsam siliyor. Neden? Yazılmaması gereken şeyler yazmışsındır. Bak burada chatte kaç kişi var? yedi yüz sekiz yüz kişi var. Mesajları silinmiyor. Neden? dokuz yüz olmadı abi. Nasıl sekiz yüz doksan bir lan? dokuz yüz diyor herkes. Aleykümselam. Y K S yirmi hoş geldin. Bir K olur gibi. Nasip. Güncellenmemiştir hocam Berk daha. Tamam oğlum tamam. dokuz diyenler sözelci. <laughs> Aleykümselam Akpunus hoş geldin.
Yalan söyledi.
Ali Yüksel hoş geldin.
Gelmeyecekti. Çıkacaktı oradan. Sarı abi bekleyecekti. Oo.
Oho Krant hoş geldin. Ne yapıyorsun? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? iki dakika yemeğe gittik. sekiz yüz doksan almışız. Eee kardeş. İnsanlar durmuyor.
Mükremin abi.
Allah razı olsun. Desteklemeye çalışıyor herkes kendince. Teşekkür ederim Akın.